Efendim, Yüce Allah'ın Eş Şafi ismi en çok okumamız gereken isimlerinden biridir. Şafi. Aslında cennetteki tezahür de odur ya. Allah Şafi ismiyle herkese şifa verecek. Cennete hastalık olmayacak. Şafi isminin dünyada tecellisi var, ahiret tecellisi var. Ahiret tecellisini unutmayalım. Ya Şafi, ey şifa veren, bitkiler, ilaçlar, doktorlar vesiledir hepsi. İyi ki varlar hepsi. Ama şifa veren Allah'tır. Şifayı yaratan Allah'tır. Herkesin daraldığı, ümitsiz ve umutsuz kaldığı yerde eller kalkıyor ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi. Kime kalkacak başka? O yoksa. İyi ki Allah'ın farkındayız. Kereminin farkındayız. Şafi isminin tecellisinin farkındayız. Efendim nasıl anacağız? Hastanın yanında elimizi vereceğiz eline. Ağrıyorsa bedeninden bir yere, Ya Şafi ente Şafi. Ez, ezhibil bes rabben nas işfi ente şafi. La şifa illa şifa'u şifa'uke la yugadiru sakama gibi. Onu bilmezsek bile Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Şafi. Hazreti Peygamber diyor ki Ayşe annemiz vücudumuzun neresinde bir ağrı varsa Resulullah elini koyardı oraya. Ya Şafi ente Şafi duasını okurdu. Şifa duasını okurdu ve hastalığın bütün manevi sıkıntıların, hasta, hastanın bütün o hastalık veren marazlardan şifa bulmasını temenni ederdi. Ezibil bes, kötülüğü gider, sıkıntıyı gider, çözümsüzlüğü gider. Rabben nas, insanların Rabbi, eşfi, şifa ver. Ve ente şafik, şifa veren sensin zaten. La şifa, hiçbir şifa yoktur illa şifauk. Senin verdiğin şifadan başka şifalar geçicidir. Şifa en öyle bir şifa ver ki la yugadiru sakama, hiçbir eksikliği atlamıyor. <laughs> Yani tam bir şifa ile şifa ver ki e, eksik bıraktığı bir şey olmasın. Anlamı şu, bu hastalığı gider ey Rabbim, şifa ver. Çünkü şifa verici olan ancak sensin. Senin vereceğin şifanın dışında bir şifa yoktur diye bu şifa duamızı efendim bol bol tekrar etmek gerekir. E, bu şifa manevi, evet, hiçbir sıkıntının olmaması için Şafi isminin tecellisidir. Ya şimdi dünyada konuşuyoruz, Allah'ın doksan dokuz ismini konuşuyoruz. Ya Kuddüs diyoruz, ya Rahman, ya Rahim, ya El-Hakem, ya El-Adil filan. Ahirette de bütün bu isimlerin tecellilerini tek tek göreceğiz. Sadece dünyada değil. Esma-ül Hüsna dünyada geçerli, ahirete geçersiz mi? Haşa. Ahirette de geçerlidir. Onun için cennet ahalisine Şafi ismiyle tecelli edecek. Yani hiç hastalık olmayacak.
El-Adil ismiyle tecelli edecek. Kimseye bir gram kadar haksızlık yapılmayacak. Kötülük bire bir, iyilik bire yedi yüz. Cömertliğe bak. Kötülük bire bir, kötülük yaptım bir tane karşılığında bir tane yazıyor buraya. İyilik yaptım bire yedi yüz yazıyor. Cömertliğe bak. Sen onun farkında mısın? Rabbinin cömertliğinin farkında olursan hiçbir günah işlemezsin. Başkasının malında, mülkünde, varlığında, mevkinde, makamında, mutluluğunda gözün olmaz. Ama gözlerimiz doymuyor. Değil mi? Ne kadar az şükrediyoruz. Şükür kelimesinden bile rahatsız olanlarımız var, değil mi? Hamd, alemden Rabbi olan Allah'a hamden, neye hamd edeyim? Gözü var, kulağı var. Bunu diyenin iki ayağı var, iki eli var. Kulağı var, gözü var, burnu var, yürüyebiliyor, nefes alabiliyor. Neye hamd edeyim diyor. Ya Allah hamd etmediğin şeyleri de alırsa senden ne yapacaksın? Hepimiz Allah'ın huzurunda, Allah'ın kontrolünde birer merhun gibi değil miyiz? Onun emrine rehin değil miyiz? Efendim, ölümü anmak, ölümü anmak iyidir. O anma, sen anmasan da ölüm seni anıyor zaten. Seni, seni hatırlıyor. Ölümü anmak, dünyadan vazgeçmek demek değildir. Değer verilmesi kadar dünyaya değer vermek demektir. Günahlardan korunmaya vesile olur. Ölümü düşünmeyen her türlü kötülüğü işler, kanundan, devletten, nizamdan, jandarmadan, polisten korkmuyorsa, bulunamıyorsa her türlü kötülüğü işler. Ölümü hatırlamayan adam hesap vermeyeceğini her türlü ihaneti yapar. Ama ölümü bilen, ölümün farkında olan kul hakkı yemez, zulmetmez, yetim hakkı yemez. Adil olur gücü yeti kadarınca. En azından. Ölümü anmak, sadaka vermek gibi sevap kazanmaya vesile olur. Değil mi? Biri geldi kapıya ama gerçekten fakir. Yani yalancı değil, sahtekar değil, istismarcı değil. Gerçekten çıkarırsın verirsin, derdini çözersin. Bir çorba içirirsin. Yolda gördüğünü, gariban gördün, gel bir çorba içelim beraber. İlla ki akraban olman gerekmiyor. Hocam iyilik yaptığımdan kötülük gördüm hep. Ahirette yazılır, merak etme. Kötülük o görmüş olur. Sen kötülük görmezsin. Allah hakimlerin hakimidir. Allah'ın yanında hiçbir şey eksik olmaz.
Kalbin eğer Allah'la ve ölümü hatırlamakla kalbin meşgulse doğru yoldan sapmazsın, merak etme. Tam sapacağın anda Allah seni çeker. Yusuf peygamberi değil mi? Züleyha'nın bütün o yanlışlarına rağmen Züleyha'nın Yusuf'u baştan çıkarma hamlelerine rağmen Allah son anda Yusuf'u Rabbinin bir, bir mucizesiyle durdurdu. Yakup'un elini gördü, babasının elini. Babası ne dedi Yusuf'a? Oğlum ne yapıyorsun? Yusuf gördü, Züleyha görmedi. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ. Yusuf'un peygamberin sözü olduğu ifade edilir. Nefsimi tezkiye edemem, nefis kötülüğü emreder. Ne kadar ders var bize hepsinde. Ne kadar ders var. Anlamak isteyen için her ayet bin tane ders. Anlamak istemeyen için bin kitap inse kıymeti yok. Niyeti kötüyse. Dünya ve ahiretin saadeti günün birinde helak yok olacağını bilmekle olur. İnsan bunun farkına varır ve doğru yolda devam eder. Ölümü anmak kanaatkar olmaya sebep olur. Ölümü anmak haram lokmadan korur. Dilini, gözünü ve kulağını haramdan sakındırır. Vesile olur. Kalplerin cilası ölümü çokça hatırlamaktır ve Kur'an'ı okumaktır. Arkadaşlar, ölümü hatırlamak demek dünyadan vazgeç, efendim yemek yeme, meyve yeme. Hayır hayır, denize girme, gir denizine de gir, meyveni de ye, nehire de gir. Arkadaşım, güzel arabaya da bin, güzel yemek de ye. Din bunların hiçbirine karşı değil. Din israf etme diyor, haram kazanma diyor. Haramda harcama diyor. Haram kazanma, haram yeme, haram harcama. Harama girme diyor. Azgınlık yapma, haddi aşma diyor. Başkasının malını, mülkünü gasp etme diyor. Dinin dediği bu. Akıl neyi diyorsa, vicdan neyi emrediyorsa din onu emrediyor. Akıl, vicdan, efendim din. Ölümü çokça anıp da ölümü hatırlayan cennete girmeye vesile olur ona. Allah hepimizi cennetinde, efendim e, cennetinde onun keremiyle nasipdar eylesin inşallah.